Herkese merhabalar, ben Deniz. Bugün benden çokça istenen Pincha Mayurasana pozu için bir hazırlık çalışması hazırladım. Öncelikle omuzlarda ve sırtta alan açarak hareket alanını genişleteceğiz ve kolları güçlendireceğiz. Sonra arka bacak kaslarını esneteceğiz ve pozun hizasına bakıp pozu çalışacağız. Umarım keyif alırsınız. Benim üzerinde uzun süre çalıştığım ve şu an çok keyif aldığım bir poz. Hazırsanız başlayalım. Eriyen kalp pozuyla başlayacağız. Biraz omuzlarda ve üst sırtta alan açacağız. Dizlerin kalçanın altında, kollarını ileriye doğru yürüt ve ellerinin parmak ucuna gel. Birkaç kez yukarı aşağıya doğru yaylanacağım. Nefesle birlikte koltuk altların, dirseklerin yukarıda. Hatta parmaklarınla yeri avuç içine doğru çekip kendine doğru çek. Sanki iki bowling topu tutar gibi. Boynunun, omuzlarının sıkışmadığından emin ol. Bir sonraki nefeste kalbini yere doğru bırak. Çenen veya alnın yerde olabilir. Yavaşça yüksel. Ve alt kollarını yere yerleştir. Alt kollarını bitiştir, avuç içlerini yukarıya doğru çevir. Küçük parmağının dışından dirseğine kadar alt kolların bitişik olsun. Geliyorsa baş parmaklarının üstünü, tırnaklarını da yere doğru çevir. Ve yavaşça kalçayı geriye doğru al. Alt kollarını birbirine doğru it. Burada derin bir nefes al. Kürek kemiklerinin arasını doldur. Nefes verirken kalçayı geriye doğru çek, kalbini yere doğru yumuşat. Dirseklerin açılıyorsa eğer tekrar bir adım öne doğru gel. Üst sırtı doldur. Nefes verirken yere doğru kalbini yumuşat. Yavaşça yüksel. Ellerin üzerine gel ve dizlerin üzerine otur.
Kollarını yukarıya doğru kaldır. Dirseklerini bük. Arkada kürek kemiklerini birbirine doğru çek. Nefes verirken tekrar kollarını yükselt. on tane yapıyorum. Sanki yukarıdan aşağıya doğru bir şey çeker gibi ellerini yumrukta yapabilirsin. Son iki. Son kez kaktüs kollarında kal. Kollarını ortada kapat. Nefes alırken aç. Nefes ver, kapat. Bunu yaparken kedi inek sırtı gibi omurgan dalgalanmıyor olsun. Sadece kürek kemiklerinden ve üst sırtından geliyor hareket. Son üç, iki, bir. Ortada kollarını buluştur. Ve dirseklerini yükselt. Alt kollarını birbirine doğru it. Bırak. Yavaş yavaş yükseltip aşağıya doğru bırakıyorum. Ve karın içeride. Karın kasları, gövde kasları aktif. Kalçayı geriye doğru çıkarıp göğüs kafesini fışkırtma. Kaburgalar içeride. Alt kolları güçlü bir şekilde birbirine doğru it. Son dört, üç, iki, bir. Yukarıda kal. Küçük küçük it. beş, dört, üç, iki, bir. Yavaşça bırak. Ve gel dört ayağa. Eller omuzların altında, dizler kalçanın altında. Kalçayı hareketin içine sokmadan sadece üst sırttan, yine kürek kemiklerinden göğüs kafesini aşağıya doğru bırakıyorum. Nefes verirken sırtı itip kabarttım. Yani şu kuyruk sokumunu, beli ve kalçayı hareketin içine katmıyorum kedi inekteki gibi. Biraz daha izole ettim üst sırtı ve omuzları. Nefes verirken bırak. Nefes alırken it yukarıya doğru. Son bir tane daha. Dirseklerini yere getir. Alt kollar birbirine paralel. Kalçayı yukarıya doğru yükselt. Nefes alırken açıl. Dirseklerin üzerinde kedi inek. Nefes verirken karın içeri, sırtı kabart, başı düşür. Nefes alırken açıl.
Nefes verirken sırtı kabart. Son bir tane daha. Nefes alırken açıl. Nefes verirken sırtı yukarıya doğru it, kabart. Ve üst sırtını aktif tutarak bakışlarını ellerine doğru çevir. Ayaklarını tek tek geriye doğru uzat. Dolphin Plank'e gel. Kalça, omuzlar ve topuklar hizalı. on nefes kalacağız burada. Aslında yavaş yavaş bedenin pozun formuna alışmaya başladı bile. Son iki, son bir ve öne arkaya yaylanmaya başla. Son beş, dört, üç, iki, bir ve tekrar omuzlar dirseklerin üzerinde it kendini yukarıya doğru. Yavaşça kalçanın önünü düşür. Omuzları bırakma, ayaklarının üstünü yere getir. Dirseklerini kendine doğru çek, göğüs kafesini ileriye doğru uzat. Sphinx'e gel. Avuç içleriyle yeri itip dirsekleri kaldır yerden, kolları düzleştir. Nefes verirken dirsekleri birbirine doğru kucakla. Yerle dirseklerin arasında yarı yola in. Nefes alırken yüksel. Alçal, yüksel on kez ve tekrar ediyorum. Son yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Yarı yolda kal. Şimdi buradan zeminle arasındaki mesafede yarı yola in. Küçük küçük on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Dirsekler gelsin yere ve yavaşça kolları geriye doğru uzat. Elleri kalçanın arkasında ör, omuzları geriye doğru çek, dirsekleri büküp birbirine doğru kucakla. Kolları geriye doğru uzat, yumruğunu topuklarına doğru uzat. Göğüs kafesini yükselt, ayakları da kaldır. Şalabasana.
Nefes ver, alçal. Elleri omuzların altına getir. İster dört ayaktan geç, istersen karnı içeriye doğru topla. İt kendini plank'e. Ve tekrar dirseklerini üzerinde plank'e gel. Avuç içlerini birleştir ve öne doğru yürü. Dolphin. Burada bacaklarını düz tutabildiğin yere kadar yürü. Dirseklerle yeri itip üst gövdeyi üst bacaklarına doğru yaklaştır. Başını tamamen sarkıtabilirsin birkaç nefes. Veya yavaş yavaş pozun formuna girmek için bakışlarını dirseklerine veya el bileklerine doğru çevir. Ayak parmak uçlarına yüksel. Buradan gövdenin ağırlığını ileriye doğru ver. Burnunla baş parmaklarına doğru yaklaş, geriye doğru gel. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Kal burada. Geriye doğru yürü. Dizlerini yere getir. Ellerin üzerine gel. Otur dizlerin üzerine. Omuzları birkaç kez geriye doğru çevir. Gel dört ayağa. Aşağı bakan köpek. Kalçayı geriye doğru it, topuklarını yere doğru uzat. Ve her nefeste arka bacak kasların biraz daha esnesin ve genişlesin. Arka bacakları yani hamstringleri esnetmemizin sebebi kalçan, e, poza girerken eğer başının üzerine rahat bir şekilde gelirse çok daha az eforla ve çok daha küçük bir sıçramayla poza girebilirsin. Ellerine doğru bak, öne doğru yürü. Ayakları kalça genişliğinde arala, öne doğru katlan. Bacakları düz tutmaya çalış, topuklarına ver ağırlığını. Ellerle çapraz dirseklerden yakala, dirsekleri aşağıya doğru. Ellerini çöz. Ellerini arka bacaklarından, topuklarının biraz üstünden yakala. Ve bacaklarını ellerine doğru it. Ellerine de bacaklarını kendine doğru çek. Başının tepesini yere doğru uzat.
Nefes alırken yarı yola açıl. Ellerini ayaklarının altına yerleştir. Padangusthasana. Geliyorsa ayaklarını el bileklerine kadar yürüt. Dirsekleri iki yana doğru aç. Ve bir kez daha katlan. Yarı yola açıl. Nefes ver, katlan. Ellerini yere yerleştir. İki adım da gel. Aşağı bakan köpek. Dizlerini yere koy. Otur topuklarına. Ve son kez omuzları rahatlatmak için sağ kol önde, sol kol altta. Çevir. Ve diğer taraf sol kol önde, sağ kol altta. İki kez daha iki tarafı da yaptıktan sonra poza giriş için bir oturuşa gel. Şimdi eğer, e, daha odanın ortasında çalışamıyorsan tabii ki bir duvar kullanabilirsin. Ben bugün duvar kullanmayacağım ama nasıl kullanacağını anlatacağım. Hiza için bir de blok kullanabilirsin. Önce blokla girişi göstereceğim. Bloğu yerleştir. Ve baş parmak yanındaki işaret parmağınla bloğun iki kısa kenarından yakala. Avuç içlerin yerde. Bloğu ortaya doğru sıkıştır. Dirseklerini yere getir. Ve dizlerini kaldır. Öne doğru yürü. Arkanı bir duvara verdiysen sağ bacağını kaldır. Ve duvarı iterek sol bacağı da yukarıya doğru kaldırabilirsin. Sağ bacağı iyice yükselt. Sol ayak parmak ucuna gel. Ve belki minik bir sıçrama, sol bacağı da yukarıya doğru kaldır. Yavaşça gel aşağıya. Ya da hızlı bir iniş. Blok olmadan da bunu çalışabilirsin. Bu şekilde kollar birbirine paralel yapmak benim için de hala bazen çok zorlayıcı oluyor. Ee, ben ilk başlarda ellerimi birleştirerek veya örerek çalışmaya başlamıştım. Sen avuç içlerini birleştirip yapabilirsin. Alt kolların yerde. Ellerini üst kollarını kavra. Avuç içlerini birleştir. Tekrar dizleri kaldır yukarı. Öne doğru yürü.
Karnı içeriye doğru topla, kalçayı yükselt. Bakışlar dirseklerin arasında. Yani boynu sıkıştırmadan biraz ileriye doğru da bakabilirsin. Bir bacağını yukarıya doğru kaldır. İyice yükselt kendini. Ve belki minik bir sıçrama yukarıya doğru yüksel. Yavaşça aşağıya doğru gel. Hmm. Omuzları birkaç kez çevir. Karnı içeriye doğru topla, sırtı kabart geriye doğru. Nefes alırken omuzları geriye doğru çek, aç göğüs kafesini. Tekrar karnı kaburgaları içeriye doğru çek. Elleri kalçanın arkasında ör, omuzlarını geriye doğru çek. Yere doğru uzat, çene göğüse yakın. Arka boyun kaslarını esnet. Nefes alırken kaldır başını. Ellerini çöz, kolları yukarıya doğru kaldır. Ellerini ör, avuç içlerini yukarıya doğru çevir. Yavaşça ellerini çöz. Gel yüzüstü yere. Sağ kolunu sağ tarafa doğru aç. Başını sol tarafa doğru çevir. Sol elin parmak ucuna gel. Sol dizini bük. Sağ omzun üzerine yuvarlan. Sol ayak tabanını yere yerleştir. Sağ avuç içine yere tutun. Yavaşça ortaya doğru çevril. Başını sağ tarafa doğru çevir. Sol kolunu sol tarafa doğru aç. Sağ elin parmak ucuna gel. Sağ dizini bük. Sol omzun üzerine yuvarlan. Tekrar öne doğru gel. Elleri matın dışına çıkar. Dirseklerini yukarıya doğru çevir. Derin bir nefes al. Yüksel göğüs kafesin. Koltuk altların yukarıya doğru kabarsın. En son kaldır başını. Omuzları düşür geriye. Yavaşça ileriye doğru uzan. Olduğun yerde sırt üstü çevril.
Kısa bir şavasana, kolları bacakları iki yana doğru aç. Üç derin nefes. Kollarını geriye doğru uzat. Ellerini ör. Derin bir esnemeye doğru uzan. Nefes verirken dizlerini karnına doğru çek. Sarıl. Ve sağ tarafına doğru çevir. Bir oturuşa gel. Bu çalışmayı dilediğin kadar tekrarlayabilirsin veya duvara yakın çalışmak istersen bir bacağını duvara yaslayıp diğer bacağını yukarı kaldırıp ufak hareketlerle kendini duvardan uzaklaştırmaya başlayabilirsin. Her zaman bloktan destek alabilirsin. Ayaklarını bloğun üzerine koymak veya hizanı ölçmek için gösterdiğim gibi ellerin arasına sıkıştırmak. O en çok zorlandığın yerde kaldığın zaman hem güçleneceksin hem de hareket aralığın yavaş yavaş artmaya başlayacak. Umarım faydalı olmuştur. Bana katıldığın için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.